Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. Aykut Yavuz Fransızca Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bildirimleri de açmanızı tavsiye ediyorum. Böylece her paylaştığım videodan haberiniz olacak. Instagram sayfamda paylaşımlarım devam ediyor. Orayı da lütfen takip edin. Twitter hesabım da var. Orayı da takip edebilirsiniz. Şimdi bu dersimiz i zamiriyle, yani Y harfi olarak geçiyor Türkçe'de. Fakat i zamiri, le pronom i ile ilgili bir ders hazırladım sizler için. Daha önceden bu pronom ile ilgili, bu zamirle ilgili bir ders hazırlamıştım. Fakat burada biraz daha çok örnek, biraz daha detaylı bir anlatım sunuyorum size. Şimdi dersimize başlıyoruz. Yani bu pronom i nerede kullanılıyor onu göreceğiz ve örneklerle birlikte anlatacağım. Şimdi le pronom i. Şimdi akılda kalması için öncelikle şunu söylemek istiyorum. İşte Y harfi, bakın yer kelimesinin ilk harfi. Yani bu pronom i, bu zamir, i zamiri daha doğrusu y zamiri de deniyor. Fransızca'da yer belirtmek için, yani yerin yerine geçen bir zamirdir. Fakat daha fazla örnek sundum size, göreceksiniz. Zaman zaman farklı şekilde cümlelerde de farklı kullanımlarda da görebilirsiniz. Şimdi le pronom i remplace un nom ou groupe nominal introduit par a, o, à la, a l'apostrophe veya o. Yani bu i zamiri bir ismin yerine geçiyor veya grup nominal veya bir isim grubunun yerine geçiyor ve bu isim grubu cümleye a edatıyla sunuluyor. O yani a, u edatıyla sunuluyor. A, la veya a, l apostrof veya o, a, u, x, a, u, x edatlarıyla sunuluyor burada. Ne şekilde kullanıyor? Şimdi neyin yerine geçiyor genelde? Un lieu où l'on va, où l'on est diyorum. Yani gittiğimiz bir mekan, bir yer yerine geçebiliyor veya bulunduğumuz yer yerine geçebiliyor. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Birinci örneğimiz: Mon père va au travail tous les jours. Babam her gün işe gidiyor. Şimdi burada au travail'ın yerine ben işte burada i prononunu kullanmam gerekiyor. Cümleyi tekrar etmemek için. Dediğim gibi zamirler, yani en pronom dersimde anlattığım gibi zamirler cümleyi kısaltmak ve tekrarı ortadan kaldırmak için kullanılıyor. Şimdi mon père va au travail tous les jours.
Au travail yerine il y va tous les jours cümlesini kurdum. Burada y au travail'in yerine geçiyor. İkinci örneğimiz Ta tante vit à Rome. Halan ya da teyzen Roma'da mı yaşıyor? Oui, elle y vit. Evet, orada yaşıyor. İşte buradaki i yani y zamirinin yerine geçtiği kısım à Rome yani orada. Üçüncü örneğimiz Vous participez à ce projet? Siz yani bu projeye katılıyor musunuz? Oui, nous y participons. Evet, bu projeye katılıyoruz. Şimdi burada tabii ki bulunduğumuz yer ya da gideceğimiz yerle ilgili bir cümle değil. Burada farklı bir kullanım sundum size. Yani bu durumlarda da olabilir. Bakın à edatıyla sunuluyor. Fakat yer tarif etmemesi de mümkün. Yani her zaman işte yer yerine geçecek anlamına gelmez. Bu projeye katılacak mısınız? Evet, ona katılacağız anlamında bir cevap veriliyor. Oui, nous y participons. Yani evet, ona katılıyoruz. Pardon. Nous y participerons deseydi ona katılacağız. Ama burada oui, nous y participons. Evet, ona katılıyoruz. Yani neye? À ce projet. İşte buradaki Y yani Y zamiri, I zamiri à ce projet yerine geçiyor. Bir de bu i zamiri, tabii ben i diyorum çünkü Fransızca'da i okunuyor. Y okunmuyor, i şeklinde okunuyor. Bir şey yerine de geçebilir. Sadece bir mekan, yer, gidilen veya bulunan bir yerin yerine değil. Örneğin, je m'intéresse à l'art. Sanatla ilgileniyorum. S'intéresser à quelque chose neydi? Bir şeyle ilgilenmek. Je m'intéresse à l'art, sanatla ilgileniyorum diyoruz. Ve à l'art kısmını ben tekrar etmek istemediğim için je m'y intéresse. İşte burada à l'art yerine geçen zamir i oluyor. Je m'y intéresse. Evet, onunla ilgileniyorum anlamında. Bu zamirin cümledeki konumuna gelince fiilden önce geliyor. Onu öncelikle söyleyeyim. Fiilden önce kullanıyor. Örneğin ilk cümlemizde Est-ce qu'il va au cinéma diye bir soru yöneltiliyor. Sinemaya gidiyor mu? Cevap oui, il y va très souvent. Evet, oraya çok sık gidiyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi va, aller fiilinin üçüncü tekil zamirle çekilmiş hali.
I'nin pozisyona bakalım. Yani i zamirinin. Fark ettiyseniz fiilden önce. İkinci örneğe bakalım. J'aime visiter cette ville. Bu şehri ziyaret etmeyi seviyorum. Yani bu şehri ziyaret etmekten hoşlanıyorum anlamında. Aimer, sevmek, visiter, ziyaret etmek. Ve diyor ki nous y avons beaucoup d'amis. Yani bu şehirde çok arkadaşımız var. Yani burada çok arkadaşımız var. İşte buradaki i aynı yukarıdaki cümledeki gibi o sinemanın yerine geçiyor. Bu ikinci örnekteki i de, yani i zamiri de cette ville'in yerine geçiyor. Yani bu şehirde çok arkadaşımız var. Cümledeki sırasına, yani pozisyonuna, konumuna dikkat edersek avons, avoir, sahip olmak fiilinden hemen önce gelmiş. Şimdi dikkat, eğer cümlede iki tane zamir varsa i zamiri ikinci pozisyonda, ikinci sırada oluyor. Buraya dikkat edelim. Birinci, yani bir örnek verdim. Birinci örnek derken bir tane örnek verdim. J'emmène les enfants à l'école. Çocukları okula götürüyorum. Şimdi je les emmène à l'école dersek, bakın i zamirini henüz kullanmadım. Sadece les enfants yerine geçen les zamirini kullandım. Les article değil, ona dikkat edelim. Daha önceden anlattım. Je les emmène à l'école. Yani buradaki les enfant yerine geçen bir zamir. İlk örneğimizde, yani ilk örnek derken je les emmène à l'école ilk örneğimizde, burada ilk cümlemizde sadece les zamirini kullandım. Henüz daha i zamirini kullanmadım. Fakat hem les enfants yerine ve à l'école yerine zamir kullanmak istersem je les y emmène demem gerekiyor. Burada double pronom hususu var. Hani kuralı var. Burada je les yazıyorum. Sonra da i zamirini yazıyorum. Ne demiştik kuralımızda? I zamiri ikinci pozisyonda. Dolayısıyla önce o les enfants yerine geçen zamiri yazıyorum. Sonra da i zamirini getiriyorum. Dikkat ederseniz ikisi de fiilden önce. Emmener fiilinden, yani götürmek fiilinden önce. Ve i l'école yerine geçiyor. L de les enfants yerine geçiyor. Toparlarsak, yani Özetten özete gidersek, yani cümleyi daha da çok kısaltmış oluyoruz fark ettiyseniz. Je les emmène à l'école dersem de uygundur. İlle burada à l'école yerine bir zamir kullanmak zorunda değilim. Ama ben hem les enfants yerine hem de à l'école yerine bu iki zamiri kullanmak istersem işte en son kısaltılmış hali, yani cümlenin kısaltılmış hali je les y emmène haline gelmiş oluyor. Ve i zamiri de ikinci pozisyonda olmuş oluyor ve fiilden de önce, buna dikkat edelim. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Pour des êtres animés, on emploie rarement i. Yani canlı varlıklar için çok nadiren i zamiri kullanılıyor. Şimdi örneklerde göreceğiz. Parles-tu à ton père? Babanla konuşuyor musun? Anlamında bir soru. Oui, je lui parle diyoruz. Bakın j'y parle demiyoruz. Je lui parle. Evet, onunla konuşuyorum anlamında. Lui'yi getiriyoruz burada. Parles-tu à ton père? Burada en zamiriyle de ilgili biliyorsunuz bir önceki dersim, hemen bir önceki dersimde de bu konuya değindim. Canlı varlıklarda en zamiri de hani kullanılmıyor. Burada i zamiri de çok nadiren kullanılıyor. İkinci örneğimiz ces images sont à mes amis. Bu resimler arkadaşlarımın, yani bu resimler arkadaşlarıma ait. Ces images appartiennent à mes amis de diyebilirdim. Yani onlara ait dedim ama burada ces images sont à mes amis dedim. Öyle tercih ettim. Elles sont à eux. Bakın bu resimler onların, onlara ait anlamında i zamirini kullanmadım. Aynı burada parles-tu à ton père cümlesinde oui j'y parle kullanmadığım gibi. Şimdi üçüncü örneğe bakalım. Penses-tu à ta fiancée? Nişanlını düşünüyor musun? Oui, je pense à elle diyorum. Evet, onu düşünüyorum. Çok nadiren oui, j'y pense diyebiliriz. Ama çok nadir kullanıyor. Je pense à elle kullanıyor daha çok. Hiç kullanılmıyor demedim. Yani demiyorum. Oui, j'y pense da diyebilirsiniz. Ama çok nadir. Böyle çok hani sık bir kullanım değil yani. Çok karşımıza çıkmaz. Evet. Bir de şurada şuna da değinmek istiyorum. I zamiri chez, dans, sur ve sous gibi, hani chez biliyorsunuz işte chez le dentiste, chez le médecin, dans içinde, sur üstünde, sous altında gibi edatlarla kullanılan ve yer belirten tümleçlerin yerine de geçiyor. Yani o yer belirten tümleçlerin yerinde de kullanılabiliyor. Şimdi örneklere bakalım. Birinci örneğimiz Claude est allé chez le dentiste. Claude dişçiye gitti. Il y est allé diyoruz. O oraya gitti. Evet. Gördüğünüz gibi chez le dentiste. Burada chez var. Il y est allé. Evet, oraya gitti. Yani dişçiye gitti.
İkinci örnek. Yasemin est allée chez le coiffeur. Elle y va chaque semaine. Yasemin kuaföre gitti. Elle y va chaque semaine. Her hafta oraya gider. Buradaki y dediğim gibi chez le coiffeur yerine geçiyor. Aynı ilk cümlemizdeki gibi chez le dentiste'in yerine geçen y olduğu gibi. Yani y chez le dentiste yerine geçiyor. Bu ikinci cümlede de chez le coiffeur yerine geçiyor. Elle y va chaque semaine. Üçüncü örneğimiz Le livre est dans la bibliothèque. Kitap kütüphanede. Il y est. Le livre est dans la bibliothèque. Yani kitap kütüphanede. Il y est. Kitap orada. Yani dans la bibliothèque. Yani kütüphanede. Bu şekilde. Yani bu tarz örnekler de karşınıza çıkabilir. Bu nedenle şaşırmayın. Kullanılıyor. Yani bu şekilde de kullanılıyor bu y zamiri. Bu derste benim anlatacaklarım bu kadar. Dersimiz burada tamamlıyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Derslerimin hepsini sonuna kadar izleyin. Notlarınızı alın. Günde en az 3 video izleyebilirsiniz ve defter tutarak izlerseniz bu dili kesinlikle öğrenirsiniz. Size garanti ediyorum. Benim dersleri başından sonuna kadar izlersiniz. Oynatma listeleriyle devam edin. Çünkü orada bütün videolar sıraya dizilmiş şekilde devam ediyor. O nedenle oradan izlerseniz bir akışı yakalamış olursunuz. Teşekkür ederim. Google Play'de yani iOS ve Android cihazlarda uyumlu kitaplarım da çıktı. Onları da elde edebilirsiniz. Zaman zaman Instagram sayfamda paylaşıyorum hikayelerde. İnceleyebilirsiniz. Temel Fransızca ve orta seviye Fransızca'da. Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Aykut Yavuz Fransızca. Twitter hesabım var. O da Aykut Yavuz Lo, LAW. Orayı da takip edebilirsiniz. YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.